Gedikli. Manavoğlu Camii. Evet, Manavoğlu Camii.
Teşekkürlerimi sunarım. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlarım.
Bir çekiliş icra edeceğiz. Onu da Sayın Valim'den istirham ediyorum ben. Her camiye bir bisiklet.
Faatsiz bir şekilde Yunus Duran kardeşime sizlerin huzurunda seçimden önce de sonra da şu an olduğu gibi.
Her şeyde her yerde görürüz.
Evet, üçüncü kardeşimiz Halis. Evet, Muhammed Eymen Koç kardeş. Evet, seri halde malzememizi alalım Sayın Valim. Karıştıralım efendim. Ve Kur'an bülbülleri ilk hediyelerini. Evet Sayın Valim, çektik mi efendim? İlkini ben Sayın Valimin elinden aldım. Kardeşlerimizden hepsinden Allah razı olsun. Rabbim Kur'an'ın nuruyla hepsini nasiplendirsin. İçinde bizlere de nasip versin inşallah.
قوامين كونوا قوامين بالقسط شهداء.
Çocukluğumda bana sorduklarında büyüyünce ne olacaksın dediklerinde hayırsever iş adamı olmak istediğimi söylerdim. Hayalim hep öyleydi. Ama bugün hayırsever iş adamı konumuna belki gelemedim. Amacım insanların gönlüne dokunabilmekti. Bugün muhtarlık göreviyle insanların gönlüne dokunabilmenin, hizmet edebilmenin, çocukların heyecanına ortak olmanın gururunu, onurunu yaşamaktayım.
Valla mahalle muhtarımıza çok teşekkür ederiz. Daha önceden hiç böyle bir etkinlikler olmuyordu. Sağ olsun kendisi dört aydır çocuklar için özellikle çok güzel etkinlikler yapıyor. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Gayet güzel, eğlenceli çocuklar adına. Gayet eğlenceli. Çocuklar bu sayede muhtarımızı gayet güzel seviyorlar. İlk defa böyle bir muhtar gördük. İyi oldu. <laughs> Belediye başkanıymış gibi. Gayet güzel çalışıyor. Allah yardımcısı olsun. Önce bence çocukların kalbini fethetti. O da gayet iyi oldu.
Çok güzel canım. Allah razı olsun. Yapandan, yardım edenden, herkesten.
Çok eğlenceli. Muhtarımıza teşekkür ediyorum. Ee, oyuncaklar çok eğlenceli. Kayması da çok eğlenceli. Kaynak yapanlar olmasa daha güzel olacaktı.
Teşekkür ederim. Aynı zamanda burada sizlerin huzurunda mahalle
Furkan buraya geç. Gel geç. Geç geç buraya geç buraya.
Merdiveni bir boşaltalım hanım ablalar. İstirham ediyorum, bak çocukları düşürmeyelim. Bir sıkıntıya mahal vermeyelim. Kıymetli hocalarımız, kıymetli misafirlerimiz, Mevlana Mahalle Muhtarlığı.